İzmir'de tek başına yaşayan 70 yaşındaki Ahmet Remzi Çakıcı, 24 yaşında Kıbrıs Barış Harekatı'na katıldı. Harekatta şarapnel parçasının isabet ettiği Çakıcı gazi oldu.
Benim ayaklarım yok.
Kangren nedeniyle iki bacağı ve sol elinin bazı parmakları kesilen Çakıcı, o günden itibaren hayatını akülü sandalyede geçirmeye başladı.
74'te abla ben Kıbrıs Savaşı'na gittim. Savaşta benim sol ayağımın üç parmağı koptu. Orada iyileştim. Savaşa devam ettim. Terhis oldum oradan. Geldim Türkiye'ye. 15-20 yıl sonra benim sol ayağım kangrana çevirdi. Hatay Askeri Hastanesi'nde benim sol ayağımı kestiler. Kestiler, ondan sonra beni Hatay'a gönderdiler. Oradan da benim iki ayağımı kestiler. O da kangren oldu. Parmaklarım kangren oldu. Elim yok. Bir elim var yani. Ben aç kaldım. Bunu götürdüm satmaya kuyumculara. Kuyumcular baktı dedi, Gazi amca dedi. Bu teneke ya dedi. Kredi çeke çeke artık yoruldum. 100 milyar pangalara borcum var. Maaşımın bir kısmını onlar kesiyor.
Gazilik maaşı ile zar zor geçindiğini dile getiren Çakıcı, akülü sandalyesinin de arızalı olduğunu ifade ederek kendisine destek olunmasını istedi.
Ben perişanım yani abla. Arabam bozuk. Arabam hiç iyi değil abla. Arabamın her tarafı bozuk. Ben bir araba istiyorum. Bir de bana biraz maddi yardımda bulunsunlar. Biraz borçlarım var pangaya maaşımı kesmesinler. Devlet beni savaşa gönderdi abla. Gazi oldum, geldim. Acım abla şimdi, acım. Çok zor durumdayım. Ben şu an burada yaşıyorum. 600 lira ev kirası veriyorum. Elektrik su parası veriyorum. Kendi işimi göremiyorum, parayla gördürüyorum işlerimi. Ben gaziyim. Bana bir akülü araba lazım abla. Daha iyi yaşamam için bana duyarlı vatandaşların yardım etmesini istiyorum.